Herkese merhaba, ben Doktor Sema Özden. Bugün sizlere lipödem hastalığından bahsetmek istiyorum. Lipödem son yıllarda tanınmaya başlanan ve bana da hastalarımın çokça başvurduğu bir e, hastalık. Bu hastalıkta bacaklarda ağrılı ve aşırı yağlanma problemi vardır. Hastalık genellikle genetik geçişli olup ailesinde bu hastalıktan muzdarip olan bireylerde de görülme ihtimali oldukça yüksektir. Sıklıkla bayanlar etkilenir ancak yüzde on kadar erkek hastamızda da bu hastalığı görmekteyiz. Bu hastalıkta vücutla orantısız olarak bacaklarda aşırı yağlanma vardır. Buradan özellikle tanı koyabiliyoruz. Ancak lipödem hastalarının her üç hastadan birisinde de kol tutulumu da vardır. Yani bu hastalık sadece kol ve bacakları etkilemektedir. Söylediğim gibi ağrılı aşırı yağlanma durumu. Bu hastalık evreler halinde ilerler. Evre birde ilk tanındığı anda sadece bir yağlanma bozukluğu varken evre ikide, evre üçte ve evre dörtte giderek deri deformasyonları da başlar. Deri de sarkıp deforme olmaya gider ve ilk evre birde ameliyatı biraz daha kolayken evre iki, üç ve dörtte e, ameliyat birkaç evre halinde yapılması gerekebilir. Ağrılı bir yağlanma durumudur söylediğim gibi. İleri evrelerinde üzerine obezite de etkilenir. Psikolojik olarak hastalarımız etkilendiği için yeme bozuklukları başlar, obezite eklenir. Aynı zamanda dolaşım bozuklukları da başlar ve sıklıkla dolaşıma bağlı bir takım rahatsızlık mı diye hastalık bu sefer başka hastalıklarla ayırıcı tanıda karışmaya başlar. Bu hastalığın şu anda bilinen tek tedavi yöntemi cerrahidir. Cerrahide yaptığımız da liposuction yöntemidir. Liposuction'da da ek bir takım yardımcı teknolojiler kullanılabilir. Lipödem hakkında anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.